Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda size anlatacaklarımdan ileride pişman olacağım için bu videoda izlediklerinizi başkasına anlatmayın, olur mu?
Evet, gidiyor arkadaşlar. Çok özleyeceğim. Gerçekten kız içimden geçti. Şu an bu izleyeceğiniz video tam 1,5 İşler gitgide daha kötüye gidiyor galiba. 101 kilo. O başlangıç videomun üzerinden 2 ay geçti. Ve ben tam 20 kilo daha aldım üzerine. Şu an ayı gibiyim. Az önce şu an amcamın yanındayım bu arada. Amcam. Amca sen kaç yaşındasın? Benden 5 yaş falan büyüktür en fazla. 80. 80'li 5 yaş aynen. 5 yaş büyük amcam var bu arada. Selam arkadaşlar. 3 aylık uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Şimdi 3 aydan beri video atmıyorum ve söze nereden başlayacağımı tam olarak bilmiyorum. Ama bu videoda anlatacaklarım tamamen samimi olacak. Bu 3 aylık süre içinde özel hayatımda neler yaşadığımı ve neden size video atmadığımı anlatmak istiyorum. Aslında ben son videomu attığımda ve o videoyu izledikten sonra kendime dedim ki Uğur, çok fazla kilo aldın, bir an önce bu kilolardan kurtul. 103 kiloya çıktım. Hem sağlık sorunu olarak sıkıntıya girmiştim, hem de ekran karşısında hoş gözükmüyordum. O yüzden size 1-2 ay video atmamaya ve zayıflamaya karar verdim. Sadece bir ay gibi bir sürede 103 kilodan 88 kiloya indim. Tuz, şeker ve un, bunları keserek bol su ve yürüyüş. Buraya kadar her şey çok güzeldi. Hatta size before after yapacağım günü böyle sabırsızlıkla bekliyordum. Çünkü hedefimde 68 kiloya kadar inmek vardı. Ama aşık oldum arkadaşlar. Ağzıma bile yakıştığını düşünmüyorum. Gerçekten kız içimden geçti. Deli gibi aşık oldum. Ve ne diyetin bir önemi kaldı, ne YouTube videoların bir önemi kaldı. Sosyal medya üzerinden 2 ay önce ondan bir mesaj aldım. Mesajı aldıktan sonra aramızda bir çekim oldu. Sabaha kadar konuştuk. Bana mesaj attığında İzmir'deydi. İzmir'e tatile gelmiş. Normalde Fransa'da yaşıyor. Ertesi gün saat 6-7 gibi uçağı olduğunu söyledi ve Fransa'ya döneceğini söyledi. Ben de bir delilik yaptım. İstanbul'daydım. Dedim ki İstanbul'a atlayıp geleceğim, seni havalimanından uğurlamak istiyorum. 5 dakikada olsa seni görmek istiyorum dedim. Geleceğime inanmadı. Ben delilik yaptım. Atladım arabama. Bastım gittim ama cebimde gerçekten 5 kuruş para yoktu. Elimde sadece kameralarım vardı. Onun dışında nakit bir param yoktu ve de arabam vardı. 2 saat havalimanında bekledikten sonra geldi. En fazla 1 dakika görüştük. Ve bu 1 dakikanın 30 saniyesi sadece birbirimize sarılmakla geçti. Yaklaşık 12-13 saat önce tanıdığınız bir insan, sarılıp ağlıyorsunuz havalimanında. O kadar garip bir duyguydu ki yani bunu size ne kadar anlatsam da büyük ihtimal çoğunuz anlamayacaktır. Sonra uğurladım onu, gitti Fransa'ya. İnanılmaz bir acı çektim. Sanki çok yakınımı kaybetmiş gibiydim. Hiç geri gelmeyecekmiş gibiydi. Fakat o Fransa'ya iner inmez bana mesaj attı. Uğur, ben geldim, Fransa'dayım ve bir an önce Türkiye'ye döneceğim. Seninle orada bir hayat kurmak istiyorum. Yaşadığım şey de onun yaşadığı şey de çok garip. 12 saat önce tanışıyoruz. Birbirimizin hakkında çok çok fazla şey bilmiyoruz. Çıldırma derecesinde onu düşünüyorum. Bir ay boyunca deli gibi yazıştık. Elimde değildi yani. O an ayaklarım yerden kesilmişti. Neden bir ay yazıştık? Çünkü bana bir ayın sonunda Türkiye'ye geleceğini, öğretmen de kendisi, buradan bir iş bakacağını ve hayatımızı kurmaya çalışacağımı söyledi.
YouTube videolarımı çok seviyordu. Deli gibi izledi. 70 tane videom var. 70 tane videomu her gün neredeyse göz atıyordu. Fakat iş ciddiye binince ailesine söyledi tabii ki de. Ben de ailesine söylemesi taraftarıydım ama YouTuber olduğumu söylemesini istemiyordum. Çünkü YouTube'da videolarımı gördüğü zaman büyük ihtimal bu boş bir adam düşüncesi olabilir diye. O yüzden biraz çekindim aslında. Yine de doğruyu söylemesini istedim. Kabul edecekse beni bu şekilde kabul etsin diye. YouTube'u asla bırakmayı düşünmedim. Ona da bunu söyledim. Ve o da YouTube'u bırakmamı istemedi. Ben sonuna kadar YouTube'u destekliyorum dedi. En çok da hoşuma giden huyu buydu zaten. Beni olduğum gibi kabul etmesi ve beni değiştirmeye çalışmamasıydı. Fakat annesi tabii ki de videolarımı görünce sinir krizi geçirdi. Yani elinden geleni yaptı ayrılmamız için. Nitekim de annesi kazandı. Ayrıldık bir ayın sonunda. İzmir'e geldi. İzmir'de görüştük ve ayrıldık arkadaşlar. Ne kadar deli gibi aşık olsam da aşk insanı öldürmüyor arkadaşlar. Beni de öldürmedi. Evet, çok acı çektim ama atlattım. Tabi atlatırken de sigaraya başlamadım ama bu sefer biraz yemek olayını abarttım. Tekrar 93-94 kiloya çıktım. Kameralarımı satmıştım oraya gittiğimde. Tabi İzmir'de terk edildim. Terk edilmenin acısıyla da elimde zaten çok az bir para vardı. En azından acımı dindirmek için bir yollar arayayım burada. Elimdeki 3 kuruş parayla Fethiye'ye tatile gittim. Sırf acımı dindirmek için. Fakat arabam gider gitmez gittiğim gün orada arıza yaptı. Ve ciddi bir motor arızasıydı. Yaptıracak param yoktu. Ve o psikolojiyle arabamı internete koydum. Uygun bir fiyata koydum. Hemen birisi geldi aldı. Sattığım kişi gerçekten çok iyi bir insandı. O yüzden çok da fazla üzülmedim giderken. Arabamın son görüşüm bu videoydu arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün tarih 23 Ağustos 2020. Fethiye'deyim. Yani Fethiye'ye bağlı bir köydeyim aslında. Eşen diye. Buraya tatile gelmiştim yaklaşık 15 gün önce. Tatile geldiğim ilk gün arabam arıza yaptı. Ve son kez bakıyorum. Ona bir veda videosu çekiyorum aslında. İnşallah yeni sahibine hayırlı olur. Ama gerçekten çok özleyeceğim. Seni çok özleyeceğim Mambo. Kendine çok iyi bak, olur mu? Evet, gidiyor arkadaşlar. Çok özleyeceğim.
Arabam gitti. Dünya malı dünyada kalıyor. Bu arabanın gerçekten hakkını verdim yani. Gerçekten bayağı bir gezdim. Çok da işimi gördü. Arabamı sattıktan sonra arkadaşlar otobüse bindim. Çok zordu otobüse binmek. Ama alışmak zorundayım. Artık bundan sonra arabam olmayacak. Gelir gelmez hemen kendime kameralar aldım. Kameralarımı tekrar geri topladım. Beni sadece YouTube toparlardı. Siz toparlardınız ve tekrar karşınızdayım. YouTube benim tutkum arkadaşlar. Yani ben bunu YouTuber'lık olarak algılamıyorum. Siz benim ailemsiniz artık. Yani ben video atmadığım süre içinde bile en son 11.300 abonede bırakmıştım son videomda.
Şu an 14.000'i geçkin bir abonedeyiz. Yani demek ki videolarım izleniyor ve gerçekten beni seven bir kitle var. Sağ olun, hepiniz mesaj attınız bana. Yani YouTuber'lığı kesinlikle bırakmıyorum ve kesinlikle bırakmayı da düşünmüyorum. Hiçbir zaman düşünmedim ama bir daha aşık olmamayı düşünüyorum. Bu dönem içinde diğer YouTuber'lar da artık video fazla atamıyorlar. Çünkü gerçekten bu virüs belası hala devam ediyor. Ağzımıza maskeyle dolaşıp da dışarıda insanlara mikrofon uzatmak da zor. Böyle bir keyfimiz yok, bir tadımız yok. Yani halk olarak, hatta dünya olarak bir tadımız yok. Size duygularımı aksettirebiliyorsam benim yaşadığım da en büyük mutluluk bu. Ben sürekli empati yapıyorum. İnsanların da benim için empati yapması çok hoşuma gider. Yani bunu ajitasyon şeklinde anlatmak istemedim. Sadece bir aşk hikayesi geçti başımdan. Mutlu olsun. İnşallah mutlu olur. Bu videoyu izliyorsa bile mutlu olur. Artık geri dönüş yok. Zaten yok. Bir kere vazgeçilmişse benim için geri dönüş asla yok. Tekrar aranızdayım. Elimden geldiğince video atacağım. Yani 3000 liraya sattım kamerayı, 6500 liraya aldım geriye ama <clears throat> bana pahalıya patladı. Ama şu an keyfim çok yerinde ve artık sizlerleyim. Görüşmek üzere.